Neden yaptın? Hiç mi vicdanı sızlamadı?
Canım gitti benim, canım, içim gitti. Ne mutlu ona, gelin gibi gidiyor.
Dedesi tabutunu gelin gibi süsledi. Karnındaki bebeğiyle birlikte hayattan koparılan genç kadın son yolculuğuna uğurlandı.
O buna sabreder.
Henüz on sekiz yaşında, hayatının baharındaydı. Üstelik beş buçuk aylık hamileydi. yirmi beş Haziran'da eski nişanlısı tarafından silahla vurularak öldürüldü. Oya Budak'ın cenazesinde gözyaşı sel oldu.
Oya Budak'ın duvağı onu değil tabutunu sardı. Gelin tacı başına değil tabutunun başına konuldu. Cansız bedeni sevenlerinden helallik almak için camiye getirildi.
Cami avlusu genç kadının yakınları ve sevenleriyle doldu taştı. Yakınları tabuta sarılıp uzun süre gözyaşı döktü. Torununu bebekliğinden beri baba gibi büyüten, hep telli duvaklı gelin etmeyi hayal eden dedesi Orhan Budak, o gelinliği tabutuna sermenin üzüntüsünü yaşadı.
Çocukluktan beri ben büyüttüm onu. Bir yaşından beri on sekiz yaşına kadar ben büyüttüm. Ben siz yapamaz, ben onsuz yapamam. Gelin gibi tabutu süsledim torunumu. Ona canımdan çok, hani canım gitti benim, canım, içim gitti.
En çok da sizin için zor.
Evet, benim için zor. Hayat bu kadar.
Oya Budak'ın cenazesi namazın kılınmasının ardından tekbirler eşliğinde Sarıyer Yeni Ayazağa mezarlığında defnedildi.